Evet arkadaşlar, merhaba. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz üzere devamını çekiyoruz Need for Speed'in, tam gaz ileri. Evet. Evet. Geliyoruz. Evet, kariyer. Yarıştan başlayalım. Jaguar'ı ver. Sese bak be. İşte özlemişim şu araçların seslerini duymayı. Bir de şunu dinleyin. Bakın bir de bunu dinleyin. Aynısı. Nefes alışı değişiyor bir arabanın. Dayanamadım. Camaro'yu görünce dayanamadım arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim. Evet, yüklenirken kaydımıza bakalım. Evet, 1.53. Tamam. Ya bir sıkıntı olup olmamasına şeye bakıyorum. 10.6 kilometre. Güzel bir yarış olacak. Kemerinizi takın. Aa, güçler de yok. Neyse, keyifli bir yarış yaparız. Kendinizi şarkıya bırakmanızı istiyorum. Kendinizi şarkının güzelliğine bırakın. Allah aşkına. Dinleyin.
Arabayı sürürken dikkatli olacaksınız. Her türlü tehlikeye karşılık geleceksiniz. Aman lan! Lan! Ne oğlum ya? Öf. Canım sıkıldı şimdi ya. 6.'ya düştüm. Çekil lan. Lan! Çekil! Yol verin, yol verin, yol verin. Normalde bunu trafikte yap bir araca takla atar. Adamlar devam ediyor yoluna. Zaten bunlar yarış arabası daha hafif. O Camaro'dan bahsetmiyorum, bu biraz daha ağır da. Yani göz göre göre şu kaza oluyor ya. Abi hassasiyet, hassasiyet. Çok iyi ayarlaman lazım. Şu an 5 parmak kullanıyorum yani. Son anda kurtardım. Tam net de duyulmuyor ya şarkı. Adam ne dediğini bile zor anlıyor ha. La hiç girmeseydik. Bu ne ya? Ya tamam, pes edelim şimdiden o zaman. Ben bu halde bile birinci olduysam süper yarışçıyım yani. Şu baksana kaçıncıyım ya. Şu işe bak ya. <coughs> Ama böyle olmaz ya. Harbi olmaz. Oğlum siz yokken biz vardık bu piyasada. Yürü git lan. Hadi devam edelim. Abi imkansız, 2 kilometre kaldı. 2 kilometrede nereye geçiyoruz? En fazla şu önümdekini geçebilirim. Aa bak geçti. Birinci oldu biri. Birinciliği iptal. Birincilik hedefleri. İkinciliğe oynayacağım. İkincilik de zor.
Ya şu kestirmelere. Ah lan kilometre. Al işte. Ah. Yok yok. Olmadı. Kaza yapmasam o iki kere bu sıkıntıyı yaşamayız. Arkadaş ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum. Ah. Yok madalya yok. Geç geç. Canım sıkıldı zaten.
You have been granted use of the new EMP system.
En sevdiğim sistem.
The EMP system fires a directed electromagnetic pulse from your car to a targeted suspect. The system requires an active lock-on to correctly track the target.
Evet. Bunu daha önce anlatmıştım. Bir daha anlatmayacağım.
Once fired, you are required to keep the target car within range and line of sight for the tracking system to engage.
Biliyorsunuz. Bir de bunun güçleri var.
If a suspect is hit with the EMP, all of their systems will be scrambled and disabled.
Yani EMP mesela bazen çok güçleniyor. Levelleri var.
Fire from a distance, then move in for the bust.
İyi bir level atarsanız güzel olur. Karakolun. Bak duyuyorsunuz mu? Bak koşuşturma sesleri, büro sesi, kitap açma, kapı kapatma sesleri var ya. Bildiğin karakolun sesleri var alt planda ya. 171, 155, 183, 183. 5 EMP. Süper, süper. Kapakısta, kapakısta, siyani ver. Şu an skipping yaptım, skipping geçiyorum. Devam edelim. Hızlı geçtim buraları. Ama derseniz yorumlarda belirtin, geçme izleyelim falan. Sen bizi ne zan... Dur dur dur. Gözden kaçırma riski var. Abi bu adam çok mu hızlı? Gel gel, nereye gidiyorsun gel.
Suspect is heading off-road into the forest.
Tamam ben de geçtim arkasına. Hayır, Jumping.
Systems are down. Suspect is using a jammer.
Geç lan.
Gel bakayım abine.
EMP activated, acquiring target lock.
Gel babana gel. <laughs>
Contact.
Iskalamadım oğlum. Kaçtı evet. Yapacak bir şey yok. Dua et EMP'm de olsun. Ama jammer kullanır herhalde.
All units, weapon systems are down.
Bak. Jammer kullandı.
Rerouting communications. All units, local EMPs are authorized for use. Suspect is out of range.
Lan!
EMP lock on failed.
Nasıl? İptal etti gördünüz değil mi? Sağ sol yaptı. Lan ben çok hızlandım. Biraz geriden gelecektim. Biraz. Ya hiç kaçışın yok. Kusura bakma da EMP'm de olsun sen gör. Gör.
Suspect is headed off-road onto the trails.
Oğlum siz
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat, EMPs are go.
EMP's are go.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
CGPD şey değil miydi? Evet. Devam edelim yeni polislik görevlerimize. Deneyelim bu sefer. Sesi akın. Normalde işimde gücümdeyim. Evden işe, işten eve. Başka bir sorumluluğum da yok. Evde bekleyen bir eşim, çocuklarım var, yemek olacak falan filan.
Central for all units, officers require assistance on South Face Drive.
Sonra telsiz çalıyor. Hadi gel baba. Eve gidemeyeceğiz. Akşam yemeğini dışarıda yiyeceğiz gene. Gece kelle paçacıda otururuz artık.
Units still required on scene.
Şu suçluyu yakalamak için elimden gelen en hızlı sürüşü yapmalıyım.
Please respond.
Bu arada da kestirmelere girmem lazım. Normal sürüşle de olacak gibi olmuyor. Bu arada hiçbir yere çarpmaman lazım. O konuda da hassasiyet. Oğlum gözükmüyor. Uzunlar yok mu? Gözükmüyor. Oho. Dur bir dakika ya. Oyun bozuluyor. Le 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 trap.
Evet, yeni kestirme bulundu. Şu şarkıyı da güzel ya. Bir an helikopter geliyor zannettim de zaten polisiz. Hayır. 2 saniye, 2 saniye, 10 saniye gitti. 10 saniyede kim bilir neler yaparım. Bunlar bizimle dalga geçiyor. Hadi bismillah. 14 saniye kaybettim. Artık kimseye acımamam lazım. Önüme geçeni ezeceğim, geçeceğim. Abi o kestirmeye girmem lazımdı. Ben ne yapayım? Hayır. Hayır. Olmaz. Olamaz. Hayır. Merit'i kaybedemem. Geçtik, geçtik. Bronz aldım. Görmüş olduğunuz üzere. Polisçiliğe devam mı? Ben bunu oynamıştım. Yok, bununla oynadık, bununla oynadık, bununla oynamadık. Şununla oynayacağız.
Roadblock. EMP. Argo. Ah, çok heyecanlanıyorum ya bu oyunda. Çıldırıyorum resmen. Ağzımdan her şey çıkabilir. Roadblock EMP. EMP ile Roadblock tadında olmuş. Spike Strip de güzel olurdu ama. Kaç kişi kovalıyor, ben öne geçiyorum bak, jipleri hızına yetişemiyor. Bir kişi. Bir kişi içine. Aa, bu çok zordu bu bölüm ya. Bu beni var ya kanter içinde bırakmıştı. Kanter. Gördük gördük.
Roger that, 1073 approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Gördük, Roadblock'ın etkisiz hale geldi. Hayır.
EMP activated, acquiring target lock.
<laughs> Ne oldu? Babana geldin mi babana? Bir roadblock daha kurarız, aklını alırız senin aklını. Hayırdır sen, hayırdır. Tamam abi, kızma.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Kızma bak, senlik bir şey yok. Geri dönüp çarpacaktım da bir tane EMP'm kaldı. Abi adam kaçıyor. Şuradan uzaklaşırsa adamı kaybederim. Dur, kestirmeler var, şimdi olmaz. Tamam, all units, tamam, roadblock hazırlanabilir.
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Bir tane EMP'm kaldı. Hayır. O sahneyi kaçırdım ya. Yanlışlıkla bir...
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
O sahneyi tam arabilseydik var ya. Efsane çıkarmıştım videoyu. Ah. Tam böyle barikata geliyor. EMP çakıyorum orada, canı bitiyor zaten. Orada barikatta da taklacı. Ya onu göstermek istiyordum ya. Harbi canım sıkıldı ya. Ah. Ya elim niye şuraya gidiyor ki benim? 265 bin. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler.